Yaşlı annelerine bakmak için birbirlerine düştüler. Ümit, üvey kardeşini suçlamaktan vazgeçmedi.
Ben Serap Hanım, Hatice Hanım 35 yıldır bizde.
Sen kimsin ki benim anamı bana göstermiyorsun? Yalan söyleme.
Ekibimize gösterdiği ev başkasına mı ait?
Hayır, bu ev bunu değil.
Televizyonda bizi seyrettiler. Anamı giydirdiler, kuşattılar, içeri aldılar. Yalan söylüyorlar.
Maaş peşinde olan kim?
Maaş için bu kadını almak istiyorlar.
Gerçekten anlayamıyoruz.
Serap Hanım ne olursa olsun hiçbir şey istemiyorum. Sadece annemi versin, ben bir şeysini istemiyorum.
Maaşı da o çeksin istiyorsun.
O da çeksin.
Evet.
Karşıya zaten ben dava açacağım.
Kardeşim ister et ister etme, sen benim anamı ver.
Ümit Hanım'ı o eve götürmek istiyorum. Annenin Ümit Hanım'ı gördüğündeki reaksiyonunu merak ediyorum.
Ümit, annesi Hatice'ye kavuşabilecek mi? Birazdan.
Dün efendim sözümüzü tuttuk. Biz Ümit Hanım'ı eşi Kadir Bey'le birlikte annesinin yaşadığı, ölen beraberliğinden olan çocuklarıyla beraber yaşadığı Konya Ereğli'ye gönderdik. Ve biliyorsunuz muhabirimiz Murat Sönmez zaten oradaydı. Evi çekmişti, efendim Hatice teyzemizi çekmişti. Şimdi güzel habere geliyorum. Ümit Hanım gerçekten annesiyle buluştu. Yani Rakıp Bey de kapısını açtı bize sağ olsun. Açtı ve Ümit Hanım annesiyle kavuştu. Ben merak ediyorum demiştim annesinin reaksiyonunu, Ümit Hanım'ın nasıl davranacağını. Buyurun bu kavuşma anları ekrana bir gelsin. Sonrasında Ümit Hanım canlı yayında olacak. Bu kavuşma onu kesmedi efendim. Onun başka bir isteği var. Onu da birazdan canlı yayında dile getirecek.
Yayınlarımız sonucunda Rakıp Bey'in inadı kırıldı. Kızı Ümit'in annesi Hatice Hanım'ı görmesine izin verdi.
Ümit Hanım yıllardır görmediği annesi Hatice Hanım'ın birazdan yanına gidecek ve yıllar sonra anne kız ilk defa karşılaşacak.
Annemi görünce herhalde heyecan yaparım, panik yaparım, bilmiyorum. Annem beni nasıl karşılayacak onu da bilmiyorum.
Hasret sona eriyor. Sarılmaya doyamadılar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben de annemi bundan sonra sık sık göreceğim Allah izin verirse. Sizden de, Serap Hanım'dan da çok teşekkür ederim. Her ekibinizden de. Allah razı olsun. Getirdiniz, gösterdiniz. Anamla koklaştım. Annemin ellerini öptüm. Sağ olun, Allah razı olsun. Serap Hanım'a tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, daha hikaye bitmedi. Çünkü canlı yayında muhabirim Murat Sönmez'in yanında Ümit Hanım var. Ve son sözü henüz söylemedi biliyorum. Muratçım merhaba.
Yayınlar Serap Hanım.
Teşekkürler. Ümit Hanım merhabalar.
Merhabalar Serap Hanım, hayırlı yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi ben bu konuyla ilgili
Allah senden bin kere razı olsun Serap Hanım. Anneme kavuştum senin sayende.
cümlemizden Allah razı olsun. Şimdi amin cümlemizin.
Allah işini gücünü rast getirsin. Bütün ekibinize çok teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun.
Şimdi bu konuyla alakalı yorum yapan seyircilerimize şöyle bir bilgiyi vermek isterim.
Annemin ellerinden öp.
Hani acaba Ümit Hanım ve kocası da mı Hatice Hanım'ın aldığı maaş ve engelli maaşının peşinde diye biz bir araştırma yaptık efendim. Size şöyle söyleyeyim. Yani Ümit Hanım'ın ve kocasının 5 tane daha Hatice teyze gibi birilerine bakacak gücü var. Hiç öyle bir 2000-3000 lira ihtiyacı olan insanlar değiller. Gerçekten bunu çok detaylı bir inceleme ve araştırma yaptık. Zaten Ümit Hanım da maaş kartını verelim istiyorsa çeksin dedi. Hakikaten 5 tane Hatice teyzeye bakarlar.
Evet Serap Hanım, verelim çek.
Öyle söyleyeyim. Peki bu buluşma sana yetti mi Ümit Hanım?
Yetmedi Serap Hanım, yetmedi. Ben doymadım. Ben 10 dakikada bir şey anlamadım. Allah razı olsun senden de ekibinden de bin kere razı olsun. Anneme senin sayende bir hasretimi giderdim yani.
Ne istiyorsun Ümit Hanım?
Doyamadım ama giderdim.
Ne istiyorsun?
Ben annemi almak istiyorum. Sonuna kadar savunmak istiyorum. Gerekirse Cumhurbaşkanlığına çıkacağım Serap Hanım. Ama annemden vazgeçmeyeceğim. Ben önce sizin aracılığınızla Cumhurbaşkanlığına duyurmak istiyorum kendimi. Ben annemi almak istiyorum.
Muratçım, şimdi 10 dakika dedi ya, İstanbul'dan kalkıldı, Konya Ereğli'ye gidildi, efendim orada eve davet edildi. 10 dakika sonra buyurun yeter çıkın mı dendi? Yoksa oturun bir çay kahve için hani bir ara yumuşatılır, bir manevi kardeşlik bağı oluşturulur.
Yok, hayır, hayır.
10 dakika sonra tamam yeter çık mı dediler bize.
Hayır, kesinlikle. Tüm ikram noktasında da teklifte bulundular. Kapılarını açtılar. Yine aynı şekilde yanımızda da oturdular kendileri. Misafirperverliğini gösterdiler diyebiliriz ki Ümit Hanım da buna şahittir.
Evet.
Misafirperverliklerini gösterdiler.
Teşekkür ederiz.
Ama biz sadece süre olarak kadın Hatice teyzemizi de çok fazla yormamak adına çok fazla evde kalmak istemedik.
Kapılarını açtılar. Annemi gösterdiler.
Kendi tasarrufumuzla buradan çıktık.
Anladım. Peki Hatice Hanım, Hatice teyze tabii biraz da dediğimiz gibi efendim menenjit geçirmiş, konuşma engeli var, duyma engeli var, farklı rahatsızlıkları da var ama sence bana geçen Murat gayet duygusal, o da böyle ağlamaklı. Hani Ümit diyor Ümit Hanım benden korkuyor çünkü korkutmuşlar. Öyle bir durum görmedim ben.
Hayır, kesinlikle yok.
Ben gördüm Serap Hanım.
Şunu söyleyeyim, hemen şunu söyleyeyim ki biz de oradaydık, kameralarımız daha çıktı, o ana şahitlik ettik.
Ben gördüm.
Sarıldı anne kız, gayet sıcak bir şekilde karşıladı Hatice teyzemiz. Gayet sıcak bir ortamda ki ağlaştılar, ekrana da geldi az önce, ağlaştılar. Ama öyle bir çekinme ya da korkma durumu yaşanmadı.
Peki, teşekkür ediyorum. Gözünüz aydın. Bundan sonrasında hukuki süreç tabii ki işleyecektir.
Allah razı olsun Serap Hanım. Çok teşekkür ederim.
Hukuk herkes için var. Ve bundan sonrasında tabii Rakıp Bey vasi olmuş ama bunu her zaman yasa yoluyla değiştirmek de mümkün. Gözünüz aydın diyorum ve Muharrem Bey'e geçiyorum. 75 yaşındaki Muharrem Bey'in burada ne işi var? Efendim 50 yıllık mı evli oluyorsunuz?
Evet.
1965
65. Evet.
65'te evlendiniz.
Evet. 55 sene var.
57 yıllık evlisiniz. Biri 50 yaşında, diğeri efendim 55 yaşında, iki tane evladınız var. Eşiniz o da 75 yaşında. Almanya'ya gidilmiş, 12 yıl çalışılmış, paralar kazanılmış, gelinmiş. Efendim gayet güzel, maddi durumunuz iyi. Muharrem Bey, ne işin var senin Gerçeğin Peşinde programında?
Ailem benden 5 seneden beri ayrı yaşıyor.
Eşiniz.
Evet. 2018'de, yani 4 sene önce bana dedi ki evi dedi benim üzerime ver dedi. Yani kaldığımız evi.
Hı.
Ben dedim canın sağ olsun dedim ya, senden ben niye sakınıyorum ki şimdiye kadar dedim ben. Gittim bir günde evi üzerine tapusunu devrettim ona.
Hı.
Verdim. Tapuyu devrettikten sonra ertesi gün ailem evin şeylerini çağırıyor. Anahtarları, kilidi değiştiriyor. Sonra ertesi gün ben tabii öbür çıkardığı kilidin anahtarları vardı benim cebimde. Ondan sonra yağmurlu bir gündü zaten. Soğuktu da. Gittim hemen acele eve. Çıktım, anahtarı şey yaptım, denedim. Kesinlikle şeye sığmadı yani. Öbür yeni değişmiş.
Değişmiş kilit.
Değişmiş. Değişince beraber ben tabii dışarıda kaldım. Sonra hanıma telefon ettim yani. Hanım da kızın oraya gitmiş yani. Benim kız da yani telefon ettiğim yer yani Karşıyaka'da aramız aşağı yukarı 500 metre falan yani. Dedim bak yağmur yağıyor, ben ıslandım dedim. Gel mümkünse dedim, evi açamadım ben dedim yani.
Hı.
Kilidi değiştirmişsin dedim ben. Tamam dedi, 15 dakikaya kadar gelirim dedi. Baya yani 20 dakika falan oldu. Yani geldi ondan sonra gittik oraya. Dedim ya sen ne yapmayı düşünüyorsun ki?
Sizi eve almadı mı peki?
Beni almadı. Ondan sonra girdik içeriye.
Devam edeceğiz Muharrem Bey. Efendim 4 yıl önce yani 57 yıllık eşi 4 yıl önce bu evi benim üzerime yap diyor iddiasına göre yapıyor hemen evi. Ertesi günde biraz dışarı çıkıyor, geliyor ki karısı kilidi değiştirmiş, eve giremiyor, yağmur yağıyor, üşüyor ve karısı gelip kapıyı açıyor ama yine eve almıyor. Ama bunun bir sebebi mi var? Dinleyeceğiz efendim, öğreneceğiz. 57 yıllık bir evlilik, 75 yaşında bir karı koca, bir çift ve evliliklerinin 53. yılında gerçekten karısı Muharrem Bey'i kapının kilidini değiştirmek suretiyle sokakta bıraktı mı? Bırakmış ve 4 yıldır siz bir dükkanınızı ev haline çevirmişsiniz, dükkanda yaşıyorsunuz. Boşanmak falan yok ama niye sizi 53.
Yok, hiçbir şey yok.
yılda karınız bir şey var, sizi çok kıskanıyormuş. Neden?
1916'da ben bunu Mekke'ye gönderdim. Yani hacıya gönderdim.
2016'da, 17'de.
17'de. 17'nin 6. ayın 15'inde gelinimle beraber. Zaten gelinim de yabancım değil yani. Teyze çocukları benim oğlumla gelinim. Yani
Tamam, gelininizle beraber eşiniz kutsal görevlerini yapmak için hacca gittiler.
gelinle beraber bunları ya oraya, evet.
Ne oldu dönüşte?
Ondan sonra orada işte bir ay kaldılar. Geri döndüklerinden zaman hep böyle bana tersliyordu. Tersliyor yani.
Ne diyor?
Tamam mı? Yani zaten her zaman beraber gider namazımızı kılarız, efendim gezeriz, dolaşırız, şey yapardık. Hanım benim oradan geldikten sonra bayağı bir beyni değişti. Beyni değişti. Yani bana devamlı tersliyordu yani.
İlk defa mı uzun süre? İlk defa mı uzun süre ayrı kaldınız?
Tersliyor.
Evlilik hayatınızda ilk defa mı bir ay?
İlk defa hiç yok. O zaman hiçbir şey yok abi. Anladın.
Hayır yani bir ay ayrı kalınca birdenbire hani farkına mı vardı ya ben daha mutluyum yalnızken diyor aklıma. O geliyor benim siz böyle anlatınca şimdi.
Şimdi yani bende de var yani. Ben suçumu şey yaparım yani.
Ha, ona gelelim şimdi Muharrem Bey
Saklamam.
Yani evet, kesinlikle ona göre.
bence.
Dolayısıyla şimdi bu der ki yani şimdi mesela ben çalışıyorum. Çalışma diyeyim, bazı işler var. Bana telefon ediyorlar. Abi benim şu işim var, gel bir zahmet yap diye. Ben mesela oraya gittiğim zaman dur ya nereye gidiyorsun? Camiye gidelim veyahut da namaz kılalım da öyle git.
Ya da muhabbet edelim.
Hanım
Dışarıda vakit geçiriyorsun yani. Bunu istemiyor.
dışarıda iş yani iş. Ben öyle dışarıda vakit ben hayatta İlişkim yok. Kahve hayatım hiç yok.
Bir tek şeyi saymadın ama.
Efendim?
Kadın, kadın. Onu saymadın.
Kadın şöyle ben. Şimdi mesela kaldığım yer var, dükkan dediğim hani ya, orada kalıyor mu ya? Orayı ben alıp satmak için ben aldım yani orayı. Aldım fakat torunumun üzerine aldım ben tapusunu yani. Ondan önce de zaten bir daire almıştım. Onu sattım.